Merhaba çocuklar. Sizinle bugün sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğimizde elma baskısı yapacağız. Bunun için gerekli malzemeleri sizlere saymak istiyorum. Bir tane elma, bir adet bıçak ama bıçağı anneniz ya da babanızın yardımıyla, sizler değil, anneniz ve babanızın yardımıyla. Bir adet fırça, bir bardak su, yarım böyle bir bardağın içinde birazcık su olması yeterli. Bir de sulu boyamız. Eğer sulu boyamız yoksa ya da parmak boyamız varsa parmak boyamıyla da bu etkinliği yapabilirsiniz. Ben sulu boya seçtim. Sizlerin de evinizde olduğunu düşünüyorum. Evet, etkinliğimiz için önce elmamızı ortadan anne ve babamızın yardımıyla kesiyoruz. Yarısını burada bırakalım. Bir yarısını. Elmamızı kestik. Ee, tabii ki de bir tane resim kağıdımızı önce önümüze şöyle güzelce koyalım. Elmamızı kestikten sonra ben fırçamı birazcık suya batırıyorum. Daha sonra kırmızı renk yapmak istiyorum ben elmamı. Tabii ki de sizler mavi, sarı, yeşil istediğiniz renk yapabilirsiniz elmanızı. Ben elmamı kırmızı renk yapmak istiyorum. Evet, kırmızı renk yaptım ve elmamı kırmızı renge boyuyorum. Her yerini boyamamız gerekiyor elmanın. Hiçbir yerini bırakmamamız gerekiyor. Ve güzel boyamamız gerekiyor. Ki bastığımız zaman kağıdımıza elmamızın şekli çıksın. Evet, şöyle fırçamızı koyalım. Ben elmamı üst kısmından başlayarak böyle bastırıyorum. İkinci bastırıyorum. Şöyle güzelce iki elinizle bastırın ki bütün şekli çıksın. Evet, ben şimdi elmamı bir de hmm, pembeye boyamak istiyorum. Üstünden böyle pembeye de boyayabilirsiniz. Çok çok boyayalım şöyle çocuklar. Güzel bir şekilde çıksın elma baskılarımız. Evet. Tekrar başladım basmaya. Peki elmalarımız yeşil olur mu? Hmm, düşünelim. Evet, yeşil bir elma olabilir. O zaman bir, bir tane yeşil elma yapalım.
Boyamızın üstünden tekrar şöyle güzelce yeşile boyadığımız zaman hmm, koyu bir yeşil oldu. Ben açık bir yeşil kullanmıştım. Altındaki renklerden dolayı bakın koyu bir yeşil oldu. Şimdi bunu da buraya kenara basayım. Hmm, çok değişik bir renk oldu. Şimdi birazcık böyle üstünü temizletebilirsiniz. Ya da annenizden babanızdan rica edip elmanın üstündeki bu boyalı kısımları kesebilirler. Benim gibi şu anda yaptığım gibi. Böyle kestikten sonra tekrar fırçamızı batırıp, elmamız sarı da olur değil mi? Bir de sarı renkte bir elma deneyelim. Bakalım sarı renkteki elmamız nasıl olacak? Bir de elmamı sarıya boyayayım. Evet. Bir tane de ortaya sarı renkte bir elma yaptım. Çok bastırmamız gerekiyor böyle. Evet. Şimdi fırçamızı kahverengi boyada güzelce yapalım. Bu elma baskılarımızın altına anne ve babalarınızın yardımıyla, dilerseniz kendiniz yapabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz. Annenizden babanızdan yardım da isteyebilirsiniz çocuklar bu konuda. Böyle küçük bir ağaç yapıp bunun içine boyayabilirsiniz böyle. Evet. Ben böyle bir ağaç yapmak istedim. Evet, size güzel bir elma ağacı yaptım. Bunlarla baskılarla yaptık. Elmalarımızı bastık. Daha sonra altına bir ağaç yaptım. Dilerseniz siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Yukarısına elma baskısı yaptıktan sonra aşağısına kalemlerinizle, boyalarınızla ya da parmaklarınızla basarak güzel bir ağaç yapabilirsiniz. Evet, bu etkinliğimizi bir kenara koyup sizinle birlikte Elma Kurdu şarkımız vardı. Siz de tekrar onları hem onu hatırlayalım hem de bu etkinliğimizin üzerine bu Elma Kurdu şarkısını söyleyerek etkinliğimizi tamamlayalım.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamam süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamam süzerim. Kırt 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 nani nini nom. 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 Elmanın kalbindeyim, çok farklı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok farklı bir yerdeyim. İçime yaramaz kurt düştü, başıma kuşlar üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, başıma kuşlar üşüştü. Kırk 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 nani nini nom. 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 Evet, şarkımızı söyledikten sonra siz de bu şarkıyla birlikte elma baskınızı yaptıktan sonra bana güzel videolarınızı atıp benim de izlememi sağlayabilirsiniz. Sizlerden bu videoları sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.